ADANA'DA MUHTARIN ÜVEY OĞLUNU ÖLDÜRDÜĞÜ öne sürülen üç şüpheli tutuklanırken, cinayetin gece parkta içki içme yüzünden çıkan kavgadan dolayı işlendiği öğrenildi. Cinayet dört Ağustos saat sıfır bir otuz sıralarında Seyhan ilçesi Gülpınar mahallesinde meydana geldi. Gece saatlerinde evden çıkan Abdullah Yavuz, sokakta arkadaşlarıyla buluştu. Bu sırada parktaki üç kişiyle tartışan Yavuz, çıkan arbedede vücudunun çeşitli yerlerinden bıçaklandı. Şüpheliler motosikletle olay yerinden kaçarken ambulansla hastaneye kaldırılan Yavuz kurtarılamadı. Adana Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsinin ardından yakınları tarafından alınan Yavuz'un cenazesi Küçükoba Mezarlığı'nda defnedildi. Gülpınar Mahalle Muhtarı Tahir Yesin, üvey oğlunun katil zanlılarını yakalamak için Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Büro Amirliği ekipleri harekete geçti. Cinayet Büro Amirliği ekipleri bölgedeki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyip katil zanlısının Yusuf Ö, yanındaki arkadaşlarınınsa Mehmet G ile Ercan T olduğunu saptadı. Mahalledeki evlerinde saklandığı belirlenen şüpheliler düzenlenen eş zamanlı baskınlarda yakalandı. Olay günü şüphelilerin parkta içki içtikleri, bu sırada yanlarına gelen Yavuz'un "Burada içki içemezsiniz" diyerek küfrettiği, tartışmanın bu nedenle başladığı ortaya çıktı. Parktan ayrılan şüphelilerin bir süre sonra tekrar sokağa döndüğü, Özdemir'in Yavuz'u bıçaklayarak öldürdüğü öğrenildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheliler tutuklandı.